Merhaba arkadaşlar, bugün arkadaşımız kafasına kola dökecek. Kafada kola. Kafana kola dök, kola dök, kola dök, kola dök. Hadi ne yapıyorsun? Hayır onu taşıma. Kola dök.
Tobiş geldi. Tobiş.
Kafana dök hemen boş ver. Ya okuma. Hadi.
Elime koyup döksem böyle. Olur mu? Elime koyup böyle döksem.
Hayır. Dökme ne? Arda bak hadi.
Şöyle yapsam şöyle.
El başını şöyle en sondan dök.
Tobiş sen niye geldin?
Ne?
Burada mı kalacağım?
Yok. Niye?
Tubiş bir tane versene.
Ha?
Aynen benim de canım
Dur ya dur, hadi bunu çıkardımayın.
Bana ver.
Dur Efe. Ben şimdi herkese bir tane vereceğim.
Ver.
Tamam.
Dolu dolu yer size bir tane.
Sağ ol.
Fazla yok, fazla yok da bitiremezsin.
Hadi Arda kafana dök şu kolayı.
Ay şaka şey. Ne yapıyorsun?
İyi.
Şey ben kafama kola dökeceğim.
Evet, sen anne anne koyarım.
Dökme. Dökme.
Ha?
Dökme.
Şerefim.
Niye böyle diyorsun?
Safina? Kola ne yapar biliyorsun değil mi saçlarına?
Bir dakika bekle bekle.
Dur. Ben de.
Hadi.
Bunu da yeni izleteceğim sonra. Nasıl ama? Tamam ben şaka yaptım. Aa şaka yaptım.
Bir daha böyle böyle oynatmam size.
Tamam. Tamam biz kendimizi top alıp öyle oynarız. Hadi. Hızlı dök ama. Yemin hadi. Hızlı dök hızlı. Nasıl?
Manyak seni.
Döktü. Döktü.
Kime beni söyleyeceğim? Ben görürsün.
Oo, kafasına kola döktü.
Tamam ben gidiyorum.
Hadi bakalım.